Hakkını helal et Ayvaz. Bu gazadan geri dönmemek de var.
Ben de gelseydim Köroğlu.
İki kişi daha tehlikelidir Ayvaz. O zaman ikimiz de kurtulamayız.
Dönüşün uzarsa peşinden gelirim.
Peki.
Sen güzelsin, yılanlardan kıvraksın. Sarayın baş rakkasesi yapacağım seni.
Karaman Bey bu vakte kadar gelmeliydi, değil mi?
Geldi sanırım. Karaman Bey öyle bahadırmış ki bastığı yer titrermiş. Hem de... Ne oluyor? Sen kimsin?
Selamımı aldın, şanımı duydun herhalde.
Bu adamı sarayda dolaşırken yakaladık.
Ne yakalaması? Adam böyle mi yakalanır? Söyle, kimsin?
Bunu bana değil, korkudan kuş gibi çırpınan yüreğine sor. O daha iyi bilir. Çarpıntıdan çatlayacak gibi gerilen göğüs kafesine kulak ver. O zaman keyfine gözlerini körlettiğin Deli Yusuf'un sesini hatırlarsın. Titreyen diz kapaklarının takırtısını dinle. Benim zulmünle inleyen fakir fukaranın haklarını aramaya gelen Köroğlu olduğumu anlarsın.
Demek o palavracı sensin.
Denemesi bedava. Er kişiysen çık ortaya, anla neci olduğumu.
Kör Yusuf'un deli oğlu. Seninle yeke yek dövüşmek benim şanımdan değildir. Sen kim oluyorsun ki koca Bolu Bey'i seninle dövüşmeye tenezzül etsin?
Emret uçurayım kellesini.
Şu melunun derisini yüzüp şehrin meydanına asın ki asilere ibret olsun.
İnsan derisi yüzülmez Bolu Bey. Ama sen insanlık dışı öyle şeyler yaptın ki senin derin...
Susturun şunu!
Adalet mi bu amca? Şanına yakışır mı bunca kişiyi bir adama saldırtmak?
Kadın aklınla karışma benim işlerime.
Bak Köroğlu, benim için gaddar dedin. Sana yanıldığını, yumuşak kalpli olduğumu göstermek istiyorum.
Beyim, ulu beyim! Bu yılana yumuşaklık geçmez, emir buyurun boynunu vurayım.
Ben merhametliyim. Bu gençse daha ömrünün baharında. Onun hayatını bağışlıyorum.
Nasıl olur efendimiz?
Zavallıyı asarsak bana karşı yaptığı hatanın acısını bir anda atlatmış olur. Çünkü ölüler azap çekmezler. Halbuki babası gibi gözlerini dağlarsak, hatasını anlamak için vakit bulur.
Amca!
Çabuk işkence odasını hazırlayın.
Yapmayın amca!
Haşmet Mağam, bu sersem bana çok şey etti. Ecel teri döktürdü. Müsaade buyur da gözüne mil çektireceğine onları parmaklarımla oyayım da yaptıklarının acısını çeksin.
Güzel. Daha acılı, daha eğlenceli olur. Aferin Sami, beğendim seni. Cellat yamağı yaparım işini becerirsen.
Açılın da işimi zevkle göreyim. Güzel de gözleri var. Üzüm gibi, yıldız yıldız parlıyor.
Uzatma.
Gel bakalım. Çok talihlisin. Son olarak benim gibi güzel birini görüyorsun.
Babası acıya dayanıp ses çıkarmayacak kadar mertti. Bu sırf kofmuş. Götürün zindana da orada ulusun.
Göz bebekleri!
Hadi, raks başlasın.